2 gündür kayıptı, cenazesi kaza yapan otomobilinin içinde bulundu. Sema Hunca'yı bulmak için alarma geçen polis, yaşlı kadının telefonunun en son sinyal verdiği Bahçeköy yolu ormanlık alanda AFAD ekiplerinin de desteğiyle arama başlattı. Polis helikopterinin de destek verdiği aramaya dedektör köpekler de katıldı. Hunca'nın aracının şarampole uçtuğu belirlendi. Eski Galatasaray Kulübü Divan Kurulu üyesi ve ünlü kozmetik firması sahibi Adnan Hunca'nın 2 gündür kayıp olan eşi Selma Hunca ölü bulundu. Hunca'nın aracı vinç yardımıyla yaklaşık yarım saat süren çalışmaların ardından çıkarıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı ama iddialar var.
Sarıyer'e terziye gitti. Oradan terziden çıkmış.
Ama terziden çıktı buradan nasıl uçtu?
Otoparktan arabasını almış. Bu tarafa geleceğini eve gidiyorum demiş terziye de. Haber alamadık.
2 gündür arıyorsunuz değil mi?
Üçüncü gün bugün. Bugün 3 gün.
Buraları aramadı mı AFAD ekipleri?
Hep burayı aradılar.
Her yer arandı.
Dün hep helikopter bu havada gezdi.
Havadan, karadan her yer arandı.
Hep burada gezdi dün. Bu nasıl iş? Otoparkçı ile görüştük. Otoparkçı arabasını aldı çıktı buradan dedi. Otopark polisler biraz sıkıştırınca söyledi. İlkten söylemedi bize. Sonradan söyledi.
Önce hiç gelmedi demiş galiba.
Gelmedi dedi. Evet, ilkten gelmedi, inkar etti. Sonradan da kamerayı bir hafta önce kaza oldu. Söktüm, iptal ettim diyor. Bu otoparkçı araştırılmasını istiyorum.
Neden böyle bir
Babam Alzheimer zaten. Hani bilgisi olmaması daha iyi. Hissetmemesi de daha iyi. Ne diyelim? Mekanı cennet olsun.
Şüphelendiğiniz bir şey var mı efendim?
Çocuklar, ben emniyet değilim. Hani onu lütfen emniyete sorun.
Hayır, daha önce böyle bir
Yok, hiçbir şey yok.
Cumhuriyet Savcısının yaptığı inceleme sonrası Hunca'nın cansız bedeni cenaze aracına konularak Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Terziye gitti. Oradan terziden çıkmış.
Ama terziden çıktı buradan nasıl uçtu?
Otoparktan arabasını almış. Bu tarafa geleceğini eve gidiyorum demiş terziye de. Haber alamadık.
2 gündür arıyorsunuz değil mi?
Üçüncü gün bugün. Bugün 3 gün.
Buraları aramadı mı AFAD ekipleri?
Hep burayı aradılar.
Her yer arandı.
Dün hep helikopter bu havada gezdi.
Havadan, karadan her yer.
Ekiplerinin de desteğiyle arama başlattı. Polis helikopterinin de destek verdiği aramaya dedektör köpekler de katıldı. Hunca'nın aracının şarampole uçtuğu belirlendi. Eski Galatasaray Kulübü Divan Kurulu üyesi ve ünlü kozmetik firması sahibi Adnan Hunca'nın 2 gündür kayıp olan eşi Selma Hunca ölü bulundu. Hunca'nın aracı vinç yardımıyla yaklaşık yarım saat süren çalışmaların ardından çıkarıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı ama iddialar var.
Sarıyer'e.
2 gündür kayıptı, cenazesi kaza yapan otomobilinin içinde bulundu. Sema Hunca'yı bulmak için alarma geçen polis, yaşlı kadının telefonunun en son sinyal verdiği Bahçeköy yolu ormanlık alanda AFAD
Hep burada gezdi diyorum, bu nasıl iş? Otoparkçı ile görüştük. Otoparkçı arabasını aldı çıktı buradan dedi. Otopark polisler biraz sıkıştırınca söyledi. İlkten söylemedi bize. Sonradan söyledi.
Önce hiç gel.